Oh. Sen. Manyak mısın kızım sen? Kafamı yarıyordun.
Nasıl girdin sen buraya? Ne işin var senin burada? Ha? Hırsız! Hırsızsın sen, biliyordun işte. Polis arayacağım. Sakın yaklaşma, polisi arıyorum ha.
Aa!
Polisi arıyorum.
Ya bir sus be kadın. Cemre sen misin yoksa?
Adımı da biliyorsun ha. Pis sapık. Nereden öğrendin sen benim adımı?
Emir'den. Ya Emir'in kuzeniyim ben. Sana yardım etmem için gelmemi rica ettiler. Yani ama senin değil, benim yardıma ihtiyacım var. Şu hale bak.
Emir mi?
Evet Emir, Leyla. Hatırladın mı? Ya sen orada duracak mısın öyle? He? Hem suçlusun hem de güçlü. Ya yardım edecek misin? Bir buz, bir su, bir şey verecek misin ha? Ya ölüyorum burada, görmüyor musun?
Ay, kedi şeyini görmüş. Ölmezsin, merak etme.